Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle futbol bater oynayacağız. Şimdi başlayalım. İlk maç atacağız. Çünkü çok çok dakika bekliyoruz. Ya hadi ya. Virüs gelmiyor da. Arkadaşlar abonemiz 22, 23, 24'te siz 21'e düşürmüşsünüz. Kalbim kırılıyor ama sizin için video atıyorum. Bir like'ınızı bir de abonenizi alırım. Lütfen yani. Brawl Stars videosu yarın gelecek. Emeklerde uğraşıyoruz. Ama siz like ve abone olmuyorsunuz. Bakın sizin için bu gol. Bakın sizin için bu golü attım. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone olursak canlı yayın gelecek. Evet. Gerçek. Gerçek. Duyuyorsunuz. Gerçek yani. Duyduğunuz yani gerçek bir şey. Uy, sorun değil dedi adam. Okuma yazmam var tabii ki de. Ay, boş boş gol yedik ya. Geç. Geç ne? Oyuna daha yeni başladık. 5 gün 6 gün önce başladık oyuna. Ver ver kanka. Adam ya adam değilsin nasıl? Mal mısın? Pardon da adam vallahi salak ha. Diyorum pas ver. Pas vermiyor. Arkadaşlar siz benim sakin olduğuma bakmayın. Bu videoda sakin oldum. Çünkü pardon da versene mal. Arkadaş. Hayır ya, hayır. Düzgünce aşık çekiyoruz olmuyor ya. At adam. Ya mal mısınız? Pardon da arkadaşlar, bravo. Teşekkürler takım arkadaşlarımdan. Arkadaşlar çok sessizim çünkü gece saat gecenin kaçı? 21'i. Yani anladığınız gibi okuyamıyorum. Ver ver kanka ver kanka ver. Bravo. Ya ne bravosu. Şanssızlık.
Ya vallahi takıntı. Ya mal mısın? Ya vallahi mal ha.